Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle beraber şansın dönüyor mu açılımını gerçekleştireceğiz. Bakalım aklınızdaki kişi neler söyleyecek. İlk kartta adalet geldi. Size temelleri daha sağlam bir şey sunarak doğru olanı yapmaya ve dengeyi sağlamaya çalışıyor dedi. İkinci kartta eski bir yara, iyileşmemiş çocukluk yaraları anlamlı ve uzun süreli ilişkiler kurmasına engel oluyor dedi. Üçüncü kartta atalardan kalan, nesiller boyunca ona aktarılan olumsuz kalıplarını temizliyor ve yolculuğu aceleye getirmeyin dedi. Bir uyarı geldi. Bununla beraber dördüncü kartta da artık nihayet buraya kadar gelmişken şimdi pes etmeniz istenmiyor. Çünkü sonunda her şey değecek dedi. Şimdi burada arkadaşlar bu insan sizi gerçekten de adaletli ve eşitlikçi olarak görüyor ve size temelleri sağlam bir şey vermesi gerekiyor. Bu yüzden de doğru olanı yapmaya çalışıyor. Bu kişinin size dönebilmesi için öncelikle iyileşmemiş çocukluk yaralarını iyileştirmesi gerekiyor. Bu atalardan gelen bir durum. Nesiller boyunca ona aktarılan olumsuz kalıplar var ve bu enerjileri temizlemesi gerekiyor. Ve bu temizlemesi gereken enerjilerle beraber bu insan şu anda uzun süreli ilişkiler kuramıyor. Yani bunu üçüncü kişilerle de yapamıyor. Sadece böyle sıradan ilişkiler içerisinde bağlantılarda kalıyor. Bu yüzden bu insanın şu anki hayatı çok hızlı ilerliyor olabilir. Bir de şu anda gerçekten de belki de yalnız da olabilir. Belki de şu an sadece sizi uzaktan izliyor olabilir arkadaşlar. Bu insan öncelikle sizin için çabalayacak. Yani size gelmenin yollarını arayacak. Bu enerjisini, bu karmasını temizledikten sonrasında arkadaşlar bu insan size gelebilmek için o zirveye çıkacak, tırmanacak yani. Sadece şu an iyileştirmesi gereken durumlar var ve sonrasında sonunda her şey değecek dediğiniz bir konu bile gelecek. Yani bu insan size ulaşmayı deneyecek. Yani dönme ihtimali var. Bununla beraber kesin bir kart çıkartabilir miyim diye bakıyorum. Müzik kartı geldi. Müzik onu size yakınlaştırıyor. Bazı şarkılar ona aranızdaki bağın ne kadar özel olduğunu hatırlatıyor dedi. Yani şarkılar demek ki sizi aranızdaki bağlantıyı yükseltecek. Yani birbirinizi gerçekten de çok düşünüyorsunuz. Aranızda çok büyük bir telepatik bağ var. Bununla beraber söylenmemiş bir aşk. Yani tek başına senin için mücadele ediyor ama reddedilme korkusundan dolayı da aşkını itiraf edemiyor dedi. İlahi güçle destekleneceksiniz arkadaşlar. Her şeyin gerçekte olduğu gibi görmek, gizli olan her şeyin gün ışığına çıkması. Bakın bu söylenememiş aşk gerçekten de söylenecek. Bu size ulaşacak arkadaşlar. Pes etmeyin. Geliyor.